Kapalı, görmüyor musun? Kapalı bak.
O, orada var ya.
Tamam hadi kapalı gel.
Orada var ya.
Yarın alacağız oyuncağı. Yarın açılsın alacağız hadi. Hadi yürü. Tıpış tıpış doğru eve.
İlgisi yok ya.
Sen nereye gidiyorsun nereye? He? <laughs> Kız buraya gel. Kapalı diyorum sana. <laughs>
Ben onu istiyorum.
Gördün mü kapalı. Hadi gel yürü. Yürü hadi. Hadi geç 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 geç. Ben gidiyorum o zaman. Sen kal burada. Bay bay. Hadi o zaman gel. Bak köpek nasıl bağırıyor. Bak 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 köpek bağırıyor bak. Kaçalım kaçalım gelmesin hadi. Ama bak bakkal da kapalı.
Evet.
Niye kapalı?
Bilmiyorum.
İşe gitmişler demek ki, anladın mı?
Evet.
He? Şimdi anlaştık.
Bak burada. Değil mi? Nasıl ki?
Ev nerede Gökçe?
Ne?
Ev nerede?
Bilmiyorum. Burada evet.
Bizim ev nerede? Nerede?
Burada. Burada.
Hadi evi bul. Evi bul hadi.
Ne?
Hadi evi bul, eve gidiyoruz hadi. Bul. Nerede ev?
Burada.
Hadi bul. Nerede bul?
Burada, burada.
Tamam ben bulamıyorum. Sen bul hadi, nerede?
Buldum.
Nereden gideceğiz?
Burada, burada bak burada.
Tamam hadi nereden gideceğiz söyle.
Burada.
Nerede?
Burada.
Hani nerede?
Burada.
Hadi bul.
Burada ya.
Nereden gireceğiz hadi söyle.
Burada ya. Burada. Şurada bak. Burada.
Evet burada. Bye bye. Bye bye. Gökçe bye bye. <laughs> Şaka yaptım, geliyorum.